11.
Bugün 11 Ekim Cumartesi, Ankara'dayız. Şimdi biz aradayız. Emine de eğitimde. Şimdi biz de
Eğitime geri gideceğiz.
aynen. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Sen de elini böyle yapsana, elini böyle yap. Kameraya bakın.
Hangi kamerayı?
Kamera orada güzel. Gülce buradaki kameraya bakar mısın?
Tamam, açtım muteyi de açtım şu an.
Pardon, şöyle duruyoruz ya arkadaşlar.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Ben yine <laughs> büyük kaldım neyse.
Arkadaşlar çaresiz hissediyorum kendimi.
Ya donuyorlar da.
Ama soğuk.
Yer değiştirebiliriz istersen Emine. Ha, boy
Neden?
Boy eşitlenmesi.
eşitlenmesi.
Çok kötü oldu.
İstersen sen de gel buraya.
Evet.
<laughs> Ben böyle daha iyi.
Kanka git.
Evet. Şu an daha iyi.
Ankara'nın soğuk akşamlarından herkese merhaba.
Evet. Çok soğuk bu arada.
Arkadaşlar benim kıyafetim yokmuş gibi düşünülmesin. Ben üşümüyorum. <laughs> Annem görürse çünkü kızar.
Yoğun bir gündü.
Video açılışımızı mı yapsaydık acaba?
Ha, evet hadi.
Ama açılış daha farklı şeylerle yaptık ya. Bu zaten akışın sonu doğru oluyor.
Yani öyle değil.
Yo.
Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Videoda biraz titremeler olabilir çünkü çok soğuk. <laughs> Ben duramıyorum.
Ankara'dayız. Konum değişikliği.
Evet. Bugün Antalya yok, bugün Ankara var.
O yüzden donuyorlar şu an.
Evet.
Ve soğuk.
Ve bu videonun tek konumu Ankara olmayacak, İstanbul'da olacak. Bu iki arkadaş İstanbul'a gideceklerini bana Ankara'ya gelmeden önceki bir gün önce söylediler.
Hayır ama ben hepinize söyledim gruptan. Dedim ki İstanbul'a gidelim mi?
Bu bir soru.
Kimse ses etmedi.
Hayır, bu bir soru. Demek ki gidilmemesi gerekiyor ki hayır denmiş orada yani.
Biri dedi ki, ay X dedi ki ben çalışıyorum dedi. Bu dedi ki ben Ankara'da kalacağım.
Ne kadar haklısın.
Bir bakalım kiminle gidiyor.
Sonra özelde attık bir mesaj. Ne zaman gidiyoruz? <laughs>
Peki ben neredeyim? Bizim grubumuz yok. <laughs> Hani biz ayrılmazdık arkadaşlar. Karıştı mı?
Öyle bir rota belirlendi. Ama söz 2 gün kalacağız sadece bak.
Hani 3 gündü?
Ya.
Hatta bu bir haftaydı.
Tamam onun sempozyumu var, o ayrı. Ben döneceğim.
Bazı yalanlar söyleniyor, ben inanmıyorum artık.
Ben döneceğim. Ben döneceğim.
Hayır bir saniye. Çok toplu bir grupta, daha başka arkadaşlarımızın olduğu grupta Özge sordu. Çoğunluk hayır dedi. Sen de hayır dedin.
Mecbur
Hayır zaten
Evet.
Ankara'dayım çünkü.
Ankara'ya gideceğim dedim diyerekten.
Öyle olduğu için ben de dedim ki böyle bir düşüncem varsa bunu nasıl gerçekleştirebiliriz?
Hayır, ben şuna takılıyorum.
Çünkü ben gelebilirim.
Ben gelmesem bile bilgim olması gerekiyor.
Şöyle bir şey oldu. Söylemedi, yalan falan ya da ne kandırdı falan gibi oldu
Değil.
Arkadaşlar
ama
Ne kadar ben açık açık sordum.
şimdi herkesin hayır cevabını alınca Özge net olmadığı için net olana kadar henüz kimseye bir şey söylemeyelim dedik.
Aynen.
Hatta ben yola çıkmadan önce hayır ben de devam edemeyeceğim, çok üzgünüm.
ben kimse miyim?
<laughs>
Şimdi bu vlog burada bitiyor.
<laughs> Benim komik şaka mı? Şaka yapıyorum.
Rüzgarın sallandığı gibi gerçi şu an bir şeyler, bir ilişki sallantısı.
Gerçekten. Sallanıyorum. Biz neden Ankara'dayız? Bunu bir açıklamasını yapalım. Önceki videodan Gönüllü olarak bir vakıfta çalıştığımızdan bahsetmiştik ve o vakfın bir kampı var hafta sonu gerçekleşen. Ona katıldık. Çok yoğun bir kamptı. Eğitimler, eğlenceler, konserler geçirdik. Çok güzeldi. Ve yine önceki videoda bahsettiğimiz gibi <laughs> araba geliyor bir saniye.
Geliyor. <laughs> Araba geliyor.
<laughs>
Peki bir şey gider misin?
Bir şey konuşacak arkadaşım.
Peki bir şey diyeceğim. Şu an burada çekip <laughs> bütün herkesin görmesine.
<laughs> YouTube'a yüklenmesini bekletmiyoruz.
Herkes camdan izlemiyordur herhalde.
Direkt canlı izletiyoruz işte.
Canlı herkes şu an izliyor.
Aynen. Mecbur abone olacaklar. Yapacak bir şey yok. Allah rızası için çalışmaktan ve bundan ne kadar çok mutluluk duyduğumuzdan bahsetmiştik. Konuşamıyorum. Bugün yani üst üste hep beraber bu duyguyu yaşamak beni var ya o kadar mutlu etti ki ben şu an çok mutluyum.
Titriyorsun.
<laughs> Çok üşüyorum, çok titriyorum ama
<laughs>
Araba geliyor.
olsun. O yüzden tekrar ve tekrar bu anları yaşadığımız için teşekkür ederim. Beraber birbirimize bu anları yaşattığımız için de <laughs> teşekkür ederim. Bu kampın devamında, evet. Videonun devamında <laughs> ben Ankara'da olacağım. Kızlar İstanbul'a gidecekler ve onlar oradan videolar çekecekler. <laughs>
Gitme konusunda
Gidebilirsek.
Yani benim de bak ya otobüs bulamazsa yürüyerek götürecek bu kızı İstanbul'a.
bir tereddüt etmedim değil ama geri.
O yüzden çok korkuyorum. Sırf şu kızın
Hani yani sırf başaramadı demesinler. Hani geçen videoda söylemiştim ya, başaramadı demedim diyemezler diye.
inadından şu kızı yürütür diye İstanbul'a kadar dua edeceğim.
Yaparım yani.
Allah'ım inşallah kolaylıkla giderler diye.
Çok şükür ki Emine yumuşak kalpli bir insan olduğu için.
Bütün en güzel vakitleri geçirin inşallah.
<laughs> Bana acıdı.
İnşallah. Ben de bunu.
Tabii ki gönül ister ki birlikte olsun ama yani onun da Ankara'da kalması gerektiği için çakıştı.
Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Ya Sıla-i Rahim diye arkadaşlarımla gezmemi erteliyorum. Yapacak bir şey yok.
İşte Allah rızası her yerde gözetiyor arkadaşımız.
Aynen ya.
Böyle. Şimdi siz bundan sonra videonun devamında Ankara'da ve İstanbul'da geçirdiğimiz vakitleri göreceksiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Görüşürüz.
Umarım bu video devam eder arkadaşlar.
Evet.
Çünkü ikisine de güvenmiyorum. Size her gün mesaj atmak istemiyorum. Video çekmeyi unutmadınız deme. Bakın nasıl çektiniz.
Evet, biraz o konuda ne yapacağız bilmiyorum.
Evet. Tamam, böyle mi olacak?
Bilemedim, ne yapalım?
<laughs> Bir şey mi?
<laughs> Işınlanalım.
Şey, kapatalım hadi gidelim artık.
Beynim dondu. Evet tamam.
Sakin ol bak, zor bu.
Bak kilitlendim. Şu an beni zorbaladı ve ben kilitlendim. Ne olacak şimdi?
Psikolojik şiddet.
<laughs> Yapamıyorum Özge, yapma.
Tamam hadi Özgür kapat.
Hadi kapat.
Ne diyeceğim? Videonun devamı için bizi izle.
İzlemeye devam edin yani. <laughs> Ne yapabilirler ki?
O zaman iyi seyirler.
Görüşürüz.
Adios amigos. Bunu söylemek istemiştim. Selamünaleyküm. Size şimdi Özge ile birlikte İstanbul'dan sesleniyoruz.
İstanbul'u yeneceğiz diye bağırmadık henüz. <laughs> Bağırabiliriz herhalde.
Bağırmaya mecalim yok.
Evet, İstanbul çoktan Özge yendi bile. <laughs> Neyin var Özge söyle.
Ani İstanbul'a girişte ne oldu? Aslında rahatsızlandım. <laughs> O yüzden de böyle İstanbul'a geleceğimizdeki o heyecan da yok. <laughs> Kayboldu.
Şu an gerçekten o kadar ruhsuz ki.
Ama direniyoruz. <laughs> Normalde böyle olmasını hiç beklemiyordum.
Yani elhamdülillah ben iyiyim ama tabii tek kişinin enerjik bir şey olması yetmiyor. Normalde Özge şeydir, hadi hızlı, şuna gidelim hemen falan. <laughs> Şu an o kadar böyle şey salmış durumda ki.
Bir yere geçip uyumak istiyorum.
Şimdi sokağa vardık. Hemen burası. Birazdan içeri gireceğiz. İki ilaç işte hemen. <laughs> Önden yürümeye başladı. Evet. Vardık. Ama burası değil. Burası değil bu arada. İç kısmı mı? Üsküdar'da arkadaşımız Elif'in önerisiyle bir kafeye geldik. Çok güzel bir kafeye benziyor. Şimdi siparişleri bekliyoruz. Ve burada ya geldiğimizde o kadar beğendim ki dedim ki keşke kızlar da burada olsaydı.
Oturayım mı? Geliyorum. Annene göster. 2, 3, üfle. Üfle, üfle, üfle. Buraya doğru üfle. Üfle. Bir daha, bir daha, bir daha. Güçlü, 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 güçlü.
Desene daha demin odaklanmıyorum kimse.
Aynen.
Denize baksana.
Rengi çok güzel değil mi?
Ay değil mi? Hava ne kadar güzel denk geldi.
Sen şu an ne kadar şanslısın. Eğimlere de gidemiyordu.
Ben bir defterimden bir sayfa alabilir miyim? <laughs> Verirsen alabilirim.
Ay ağlıyor.
Bana bir tane sayfa kopartır mısın Gülce? Tamam. Teşekkür ederim. Uçtu.
Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi biz neredeyiz? Şöyle göstereyim. Taksim'deyiz. Ve az önce metrodan çıkarken de bir Lübnanlı arkadaş edindik. Çok tatlıydı. Burada doktora yapıyormuş Gebze'de. Onunla tanışmış olduk. Yalnız muhabbeti çok ilerletemedik. Ayrılmamız gerekti. İnşallah bir daha karşılaşırız. Şimdi Cumhuriyet Müzesi'ne geldik. Taksim'de burayı geziyoruz. Evet, şimdi Ayasofya'ya geldik. Giriyoruz. Buyurun zaten. Evet, gezimiz nasıl gidiyor? Kısa bir konuşma yapalım.
Dünden <laughs>
Bir dakika. <laughs> Tramvay geçiyor. Emine tramvay geçerken <laughs> konuştuğumuzu duysa <laughs> mahvederdi bizi.
dünü saymazsak bence bugün gayet güzel.
Birkaç. Evet, elhamdülillah dün
Dün ben yoktum. <laughs>
biraz yoktu, ruhu var sadece.
Yani hatırlamıyorum. Ben dün ne yaptığımızı gerçekten hatırlamıyorum.
Birkaç kanıt var dün ne yaptığımıza dair. <laughs> Fotoğraf ve video var.
Video çekmişiz ya, dudaklarım bembeyaz, yüzüm sapsarı. Çok <laughs> ben yine iyi iradeli dışarı çıkmışım yani.
Evet, bayağı şey, ben şöyle gerçekten.
Sanıyoruz ki Süleymaniye Camii'ye vardık ve yolu da çekelim dedik. Çok güzel görünüyor. Süleymaniye Camisi'nin avlu kısmındayız ve şu an büyülenmekle meşgulüz. Buraya daha önce bir rehberle gelmiştim ve gerçekten kesinlikle bir rehberle dinlenmesi gereken bir cami olduğunu düşünüyorum. Çok önemli detaylar var. 2-3 sene oldu, o yüzden tam net hatırlamıyorum. Avlusu da çok güzel, içerisi de çok güzel. Çok kıymetli bir eser gerçekten. Bol bol maneviyata doyduk bu gezide. Nereye bakıyorsun?
Camiye. Allah'ım çok güzel bir cami ya. Yani Ayasofya falan da çok güzel ama buranın atmosferi bir başka. Şu avlusu falan çok harika.
Evet. Şöyle ihtişamlı. Bakalım. Gerçekten bakmaya doyamadık böyle. Saatlerce oturabiliriz.
Evet, biz şimdi Süleymaniye'den çıktık. Gerçi Süleymaniye'den çıkalı çok oldu ama bir dükkan gördük. <laughs>
Biz bir yere bir yakalandık ki. <laughs>
Hani küçük böyle bir hediyelik bir şeyler alalım eve ve kendimize falan dedik. Sonra girdik. <laughs> Satıcı mı çok iyiydi, biz mi para harcamak istedik bilmiyorum. <laughs> Ama hiç olmadık şeyler
Bir poşet dolusu. Sadece küçük bir tepsi alacaktık. Bir sürü şey oldu. Biz tam şey yaparken, tepsilere bakarken bize çay ikram ettiler böyle küçük. Bir anda geldiler ve sonra biz içtik, o kadar beğendik ki. Bir tanesi Hürrem Sultan çayıydı, bir tanesi neydi? Hibiskus çayıydı.
Hibiskus çayıydı.
Dedik bunlardan da biz alalım. Ondan sonra biz içeri bir geçtik. <laughs> Geçmez olaydık.
Ama bizim şöyle çaylara zaafımız var.
<laughs> Abla şunu da için, <laughs> bunu da için.
Yani biz ikimiz de çay kahve çeşit.
Bizim zaafımız olmayan bir şey var mı acaba?
<laughs> Onu denetti, onu denetti.
Biz her şeyi çok seviyoruz. <laughs> Denemeyi çok sevdiğimiz için bilirsiniz bir önceki videoda. Bu konuda da. Sonra biz tamam bu çok güzelmiş bunu alalım dedik. Ondan sonra başka bir şey getiriyor. Şöyle bir koku var, şöyle bir mis var. Ondan sonra bitiyor, şöyle seccade var. Sonra gözümüz başka bir şeye takılıyor, oradan başka bir şey getiriyor. En sonki darbesi. <laughs> Ne getirdi o? Mentol gibi bir şey getirdi.
Suyun içine koyuyorsun, buhar gibi.
Dedi ki abla şunu suyun içine damlatıyorsun dedi. Bir koklayın dedi. Bir kokladık. Beynimize kadar açıldı bütün <laughs> sinüslerimiz.
<laughs> Sonra dedik yeter.
Onu da alacaktık ki çünkü bence kışın çok iyi gider ama artık yani tamam yeter artık biz çıkalım dedik.
Aynen.
Gözünü seveyim <laughs> bize sal.
Öyle yani kapanışı yaptık ve çıktık. Aslında şey böyle satıcı yani hani görevli olan çocuk böyle şey çok modu düşük biriydi ama niye kandık bilmiyorum. <laughs>
Modu düşük değil, enerjisi düşüktü ama böyle çok yavaş hareket ediyor, sakin konuşuyor, çok mimik yapmıyor.
Aynen.
Hani böyle bu satıcılar şöyle düşünüyor ya, çok para satan, işte çok enerjiktir, çok konuşkandır. Hiç öyle değildi. Ona rağmen <laughs> biz bu kadar alışveriş yapmış olduk. Neyse, bereket olsun. Şimdi Eminönü'ne geldik. Sürekli karar değiştirdiğimiz için dedik ki son anda Eminönü'ne gelelim ve balık ekmek yiyelim. Sonra da eve gideceğiz inşallah.
Kanalımız hakkında ne düşünüyorsun? Hadi bakalım.
Hiçbir şey.
Eleştiri harici her şeyi kabul ediyorum. <laughs>
Bilmiyorum ne düşündüğümü. Güzel.
İzledin mi videolarımızı? Ben yorum yapma karşı şey ama.
Aynen. İlk videoyu izledim. <laughs> Ben zaten her şeyin ilkini izlerim, gerisini izlemem.
Aynen.
Fırsatım olmadı ama eminim güzeldir.
Sağ ol.
Ama izleyeceğim inşallah.
Hiç de güven vermedin şu an.
Kızım daha yeni okula başladı. Daha yeni yalnız kalıyorum. Onu yapacağım inşallah.
Doğru. Yalnızlığını bizimle giderirsin. Önemli değil.
Evet.
Evet.
İnşallah.
Şu anda Eymir Gölü'ne geldik. Kızların o kaos, şehir hayatının içinde bizim <laughs> orman ve doğa ortamı. Bizim böyle her Ankara'ya gelişimde bir Eymir'imiz, Mogan'ımız vardır. Çok seviyoruz. Ailecek böyle yürüyelim, dümdüz duralım. Deniz izleyelim Antalya'da olarak. Ve ablam aslında bizden daha çok deniz bağımlısı denebilir mi? Sen bir deniz bağımlısı mısın?
Evet. Aynen.
Aynen. Ama Ankara'ya C2 seviye deniz bağımlısı kendisi.
C2 seviye.
Ankara'ya gelip Ankara'nın en sulak yerinde yaşamak nasip oldu kendisine <laughs> diyelim. Biz de her geldiğimizde bu nimetten yararlanıyoruz.
Kuzguncuk'tayız. Burada meşhur Kuzguncuk evleri varmış. Onları görelim dedik.
Biz bu yolu çok beğendik. Çok dingin ve sakin ama tabii çok sık arabalar geçiyor. Bu yol gerçekten çok hoşumuza gitti. Evet, Özge iyileştiği için artık görüyorsunuz en önden yürüyor. Aramızdaki mesafe. Ben vlog çekebilmek için birazcık geride kaldım. Bu gezimizde kameramanlık artı rehberlik benim görevimdi. Özge'nin görevi de hadi hadi demek. <laughs> İnşallah Mardin'e falan gittiğimizde bu sefer de rehber Özge olsun. Çok güzelsin. Güzelliğe bakın. Maşallah. Aa, ne güzel uçtular.
Saat şu an 4.30. Ben 6.15 uçağıyla Antalya'ya dönüyorum. Neslihan İstanbul'da kaldı. Emine hala Ankara'da. Onlar biraz daha geç dönecekler. Benim için gezi bu kadar.
Gel yanıma. Benim teyzelik devam ediyor. Ben bu vlogun hayır başında ya da öncesinde söylemiştim sürekli çocuklu olacağıma dair. Gerçekten de öyle olmaya devam ediyor. Teyze olarak çocuk bakıcılığına devam ediyorum. Bugün Hacı Bayram Veli Camisi'ne geldik. Bugün Cuma ve Cuma namazının hazırlığı yapılıyor. İlk defa bu kadar sessiz ve sakin bir şekilde geldim buraya. Çekmeye çalışıyorum. İnşallah güzel görüntüler çıkıyordur. Kızlar benden daha güzel şeyler çekmişlerse çok üzülürüm. <laughs> Yok, tam tersine çok sevinirim ki artık bazı yüklerin de benden kalktığını anlamış olurum. Gidebilirsin yanlarına. Hadi yanlarına git, ben geliyorum.
Hangisinin elbisesi daha güzel? Gülce bunu kim dikiyor?
Anneanne dikiyor.
Sana elbise mi dikiyor?
Evet.
Evet. Gülce geliyor.
Şermin Yaşar'ın Anne Müzesi'ne geldik ve çok güzel. Şermin Yaşar'a zaten bayılıyoruz. Hem yazar olarak hem de yaptığı müzeleri o kadar güzel ki ilk önce Kelime Müzesi'ni yapmıştı. Şimdi de Anne Müzesi'ni açtı. Ve çok güzel. Yani zaten bir yazar olması, bir edebiyatçı olması, edebiyatçı kelimesi doğru mu bilmiyorum ama gerçekten sanatını çok güzel bir şekilde icra etmesine bayılıyorum. Kelime Müzesi'ne bayılarak gezmiştim. Her şeye verdiği anlam, tasarımları, uğraşı çok güzel. Ankara'da olup da ya da Ankara'ya gelenler varsa kesinlikle ikisine de, hem Kelime Müzesi'ne hem de Anne Müzesi'ne kesinlikle gelmesi gerekiyor. Yani çok büyük büyük tavsiyemdir. Ama seni seveceğim. Bağırma, korkuyorum. Bay bay. Efendim. Seninle konuşuyor. Evet. Çok tatlı değil mi? Adı ne acaba? Adını Yumak koyalım mı? Yumak.
Mama ya.
Ne diyorsun?
Musuyor.
Burası Darıca Seyir Tepesi'ymiş. Şimdi Özge'yi gönderdim. Ben de teyzemle birlikte burada oturuyorum. Manzarayı seyrediyoruz. Birer çay içtik. Gayet sakin, güzel. Bir Antalya kadar olamasa da burası da güzel diyormuşum. <laughs> Şimdi Beykoz sahildeyiz. Otobüsü beklerken ben de biraz çekim yapayım dedim. Durak hemen sahilin dibinde. Burası çok güzel. Küçük bir kasaba gibi bir yer. Harikaydı gerçekten. Selamünaleyküm. Yuşa Tepesi'ne vardık inşallah ama daha hala çıkıyoruz. Gerçekten tam bir tepede. Hava gerçekten çok güzel. Nefesim açıldı. Biz İstanbul'a <laughs> geldiğimizden beri hasta olduğumuz için sadece ben ilk gün hasta değildim. Sonra hep hasta geçti.
Sen de mi dua etmeye geldin? Sen de mi dua etmeye geldin? Senin duan ne?
Orada mezarlar var. Orada eski çalışma.
Selamünaleyküm. <laughs> Hayırlı sabahlar. Çabama sağlık gerçekten. Bugün 19 Ekim Pazar günü. Oyun Terapileri Sempozyumuna gidiyorum. İnşallah orada da çekim yapmaya çalışacağım. O zaman görüşürüz.
For passengers booked on Pegasus Airlines flight number PC.
Bağlı bulundurunuz. Başüstü dolap.
Bir seveyim seni, bir seveyim seni, bir seveyim.